Genç ve donanımlı kadrosuyla bölgede meydana getirdiği pozitif değişimle ülkemizin gelişmesine ilham kaynağı olan Fırat Kalkınma Ajansı, Malatya, Elazığ, Bingöl ve Tunceli illerinde yerel potansiyeli harekete geçirerek sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak amacıyla gereken plan, program ve araçları hazırlayarak paydaşlarıyla birlikte uygulamaktadır. Bölgesel kalkınma hedeflerini gerçekleştirmeye yönelik olarak kamu kesimi, özel kesim ve sivil toplum kuruluşları arasındaki işbirliğini ve koordinasyonu geliştiren Fırat Kalkınma Ajansı, bölgenin kırsal ve kentsel kalkınma ile ilgili kapasitesini geliştirmeye katkıda bulunacak ekonomik ve sosyal gelişmeyi hızlandırarak bölgenin rekabet gücünü arttıracak, bölgenin kaynak ve olanaklarının tespit edilmesini ve etkin kullanılmasını sağlayacak proje ve faaliyetleri desteklemektedir. Bugüne kadar yürüttüğü destek programları kapsamında dört yüz doksan projeye sağladığı yetmiş yedi milyon T L hibe desteğiyle bölge ekonomisine ivme kazandıran Fırat Kalkınma Ajansı, pek çok sektörde faaliyet gösteren KOBİ'lere hibe desteği sağlamaktadır.
Bölgemizin kalkınmasına destek olmak için projelerinizi, fikirlerinizi, hayallerinizi bekliyoruz. Birlikte düşünelim, birlikte kurgulayıp birlikte uygulayalım.